Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün canlı yayındayız yine. Biri var orada.
De, nerede?
Oğlum orada birisini gördüm. Salisesinde ışınlandı. Ay. Orada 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 orada.
Gel bir gel.
Görüyor musun? Oha!
Oha! Çekil Jackie.
Çıkın iskelet.
Çıkın iskelet.
Bak buraya spam buraya spawn point çek. Çek spawn point'ini. Şimdi öldüreceğiz adamı.
Öldürürüm. Ay çektim işte ya.
Ben adamın üstüne atlayacağım yani.
Yardım et!
Edemem.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Feel bok. Hayır. Hayır. Taş kılıcıyla beni öldürdü.
Taş kılıcıyla beni öldürdü.
Evet şimdi arkadaşlar.
Tarih. Bana T P at.
Ne oldu?
<coughs> Adamın yanındayım.
Tam tepe attım. Eğildim.
Kas şuraya doğru adamın üstüne.
Adamın üstünde misin?
Evet.
Ya kazayım oğlum ya. Ya nereye düş? Ya boş ver adamı.
Şurada şurada şurada.
Boş ver, boş ver. Spawn point'ime geri döndüm.
Atmıyor.
T P at bana.
O korku ne diye bağlanan adam benim işte.
Gel sandık arayalım. Aa biri var. Biri var, biri var. Team alacağım.
Taş baltası var yoksa seni keser.
<laughs> Bir kılıç yap.
Arkadan bıçaklayayım mı lan onu?
Evet kanka ben onunla takım olmuş gibi yap. Onu!
O seni arkadan bıçakladı benden önce.
Se, o da seni bıçaklayacak şimdi. Seni bıçaklamaya geliyor. Kimse benim arkadaşlarıma dokunamaz. <laughs> Dokundu. Dokundu.
Anam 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 anam.
O yarim gülüşü var ya düşman çatlatıyor.
İzle çekeceğim. <laughs>
Oha! P V P'si çok iyi lan bunun. Arkadaşlar P V P'si çok iyiymiş galiba.
Bekle dur ben şimdi ona ne yapacağım.
Kanka ben madene iniyorum, geliyor musun?
Zombi canımı azalttı ya.
Ben madene iniyorum. O adam gitti.
Buraya altmış dört elmas kasacağım. Arkadaşlar bu arada da Survival mod oynuyoruz. Lifeboat Network.
Lifeboat Network.
<laughs> Bro, hackers in the world. Ne yazıyorsun oğlum? Bir şey anlamıyorum. Spawn. Ya şunu banlasana, spamlıyor. Mineshaft buldum.
Ne, oğlum ben admin miyim?
Mineshaft. Mehmet, odun toplayıp gel.
Sen spam atmıyor sanki işte mi?
Ne?
Sen, sen spam atmıyor değil mi?
Ben atmam oğlum, o ben değilim ki.
Sen bizim şehirde elli milyon tane spam atıyorsun.
Tamam. Şimdi Mehmet.
He.
Bizim şey yapmamız lazım. Bende şu an bir sürü kömür var. Bana odun getirir misin?
Tam osuruklu otlular getiriliyor.
Ne?
<laughs>
Oğlum canlı yayındayız.
A doğru değil mi?
Ya şu an ee, oha altına var. Alırım. Oğlum cobblestone var orada. Cobblestone şey mezar taşı var orada. Şu altınlar bize lazım bu arada. Koyalım. Gold apple yapacağız. Değil mi Mehmet? Mehmet çevrim dışı mısın? Arkadaşlar galiba Mehmet çevrim dışı. Mehmet sesin kapalı galiba. Mehmet öldü. Mehmet. Cevap vereceğim mi?
Arkadan iteyim mi seni?
Küserim.
<laughs>
Buraya bir yere kullanalım kanka.
Tamam. Kanka.
Hı.
Kurulmak istediğine emin misin?
Buraya.
Bekle dur ben ne yapacağım. Kapan lan. Lan kapan.
O elmas var.
Lan.
O, o kazmayla o elması al. Mehmet seni döverim. Ya Mehmet.
En azından artık lava düşme tehlikemiz yok. Ama lav bize düşebilir.
Benim İki elmas ne ya? Abi ben soğuk.
Ri.
Ölüyordum. Sen. Hadi buraya kullanalım.
Kanka kurulmak istediğine emin misin?
Evet.
Al.
Hayır buraya kurulmayalım. Boş ver. Oğlum yanar yanar. Ama buraya e, buradaki obsidyenler bize
Lavları kapatalım. Ver birazcık odun, lavları kapatacağım. Tabii doğru mu?
Hayır hayır bize obsidyen lazım. Şuraya spawn point'ini çek. Lan sen sen bu kazar mı obsidiyeni? Bedrock. Bedrock sonuçta. Değil mi?
Elmas kazma verimlilik bir de kazar.
Kazıyor. Kazıyor.
Ama altında lav var. Kaka. Bak ben ne yaptım. Kaka. Yazacaksın birazdan kaka.
Ya Mehmet. Küstüm.
Yanmaya başladı. Yanmaya başladı. Geliyor.
E o gelmiyor ki, ben buradayım.
Bak.
Yapma yapma, bana obsidyen lazım.
Bana lazım değil mi lan?
Ne?
Ha? Bana lazım değil mi lan? Bana lazım değil mi lan?
Ağrımıyor. Mehmet geç şuraya. Mehmet yapma. Canlı yayındayız.
<laughs> Ya.
Seni rezil ederim.
Sen abi ben Suriye değil.
Ya abi ben Suri dedim, onu kesersin sen. O videodaydı bile.
Yo az önce de dedi ya.
Ha, abi ben Suri. Niye diyor biliyor musun?
Ne?
Konuşamayınca öyle diyor. Anladın?
Anladım. Kanka bana baksana, lavın üzerindeyim.
Baklava ki bak. Nasıl lan? Dur bak.
Bak. Uçuyorum.
Nerede? Oo hile hemen ban ban yap.
Ya ya uçuyorum.
Evet bana bir dokunursa ölürüm. Bak dokunursa. Dokunmaz.
Ya oğlum ben şu an bir pikselle kablosunun üzerindeyim.
Aferin.
Şimdi üzerinde de değilim, uçuyorum ben.
Ben büyü masası yapacağım. Crafting table koy. Koydum.
Ay elim kaydı. Ateşin üzerine koydum.
Mehmet.
He.
Bak.
Bak şimdi.
Dop. Yanıyor.
I am Technoblade never. Gördün mü?
Bir koysam öleceksin oğlum. Ne Technoblade Never Dies'ı.
Never dies. Dur.
Technoblade Dies.
Die. Technoblade dedies. <laughs> Hadi. Bizim şey bulmamız.
Pardon, Technoblade Never Dies. Sen Technoblade değilsin. Atlas Dies.
Dream dies.
Bu Technoblade Never Dies.
Abisuri dies.
Technoblade Never Dies.
İskelet never dies.
Aa, lavın üzerine düştüm.
Mehmet never dies.
Lava altı yüz on dokuz çektim oğlum, bilerek düştüm.
Aferin.
Evet arkadaşlar, görüşürüz, hadi ben gidiyorum.
Niye?
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya Mehmet.
Yok kanka, ablam ablam.
Küserim.
Ablam.
Ya bir şey olmaz, azıcık daha oynayalım.
Ablam ablam. Abla.
Tamam, azıcık daha oynayalım.
Abla. Abla.
Ya çıktın mı sen? Evet, çıktı arkadaşlar.